Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Ben Atakan. Atakan'ın Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün videomuzda Clash Royale oynuyoruz yine. Ama çok namuslu bir deste olan İksir Golemi, Şifacı, Gece Cadısı oynuyoruz. Yani şimdi yorumlara yine linçlemeyin diyeceğim. Neyse, başlayalım. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolardan haberdar olmak için bildirim ziline basın. Oğlum keşke atmasaydım ya. Anlar bu şimdi ne oldu. Mezarlık mı oynuyor? Gerçi metada şu anda bir sürü şey kart var. Bir şey olan deste var yani, çok emin değilim. Öncelikle söyleyeyim. Mezarlık sanki. Ucundan mezarlığı andırmıyor değil bu arada. Lütfen söylüyorum diyecektim. Evet, şu anda hasar yedik biraz. Ana kulesini açtı. Kötü oldu ya. Aslında orada bir iksir golemi koyacaktım var ya, soldan bir yardıracaktım oradan. Neyse, iki gelsin zaten. Bu arada ben bu desteği oynamayı pek bilmiyorum yani. Desteği oynamıyorum çünkü ben böyle bir insan değilim. Bu desteği oynayacak bir insan değilim yani. Evet. Şu yarasalar çok buz büyücünün gibi olduğunu. Adamın ana kulesi açıldığı için adam şu an üzerine iksir golemi oynadığınızı net biliyor. Salak değilse. Oğlum adam ne oynuyor ya? Ha, pardon pardon. İlk doğru. Fazla kaldı. Şimdi olay. Şimdi iki iki yaklaştığımıza göre. Soldan ikiye basma ihtimali yüksek. Of, orası çok iyiydi be. Yani ben rakiplerime taktiği veriyorum yani. Hamlelerini seviyorum. Bu mantıklı geliyor yani, ben bazı insanlar gibi şey yapmıyorum. Yok işte çok kötü deste oynuyor, çok kötü deste oynuyor ben demiyorum yani. Ben insan gibi oynuyorum, şey yaparım. Bu arada gitti ya. Şimdi o hasarı yiyeceğiz. Eğer adamın bir kulesini alırsak maçı net kazandık. Roket attı. Bu bir fırsat olabilir. Abi adamın iksir bitmiyor mu onu anlamadım ya. Arkadan tutmak istiyordu. Diyeceğim ya, sağ kuleyi bırakamam ya. Sağ bir önden attı.
Daha hızlı roket at, daha hızlı roket at. Abi adamın felaket süresi bitmiyor mu? Ne oluyor? Sağdan bir baskı yapsana ya bana. Sağdan baskı yap baskı. Ne olmuş bu desteğiyle biraz? Neyse hiç kesmeden neredeyse winimizi aldık. İyi oyundu. Deste güzel de. Yorumlara sövmeyin ya. Fişekçi atacağım. Tazı mı oynuyor? Ananı avradını. Adam anti ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. 5, 4, 9 desek. Ama ya yapacağım hiçbir şey yoktu. Adamın hala ne oynadığını anlamadım bu arada. Büyülü okçuyla pek deste bilmiyorum ben. Soldan şeye basma ihtimali çok yüksek. Domuzcuk basma ihtimali. Aa, muhafız domuzcuk ya. Nasıl anlamadım? Bir hasar daha fazla vurdu. Şu fişekçiyi sevmiyorum ya. Rakibin ana kulesini açıyor ya. O ölse aslında. Aa, yere basan doğru düz kartı yok. Neyse. 4 iksir kazandı kartlarımız. Bence bir atak gelmesi gerekiyor. Yoksa maç gidebilir. 2x'e bu arada çok zorlar. Adamın yaptığı şey çok iyiydi. Büyülü okçuyu koruyarak hasarı en aza indirdi. Şimdi birazdan daha güçlü gelip bizi alacak. Çok mantıklı. Çünkü bu hamleyi ben de yapıyorum oyunculara karşı. Bu biraz spamlamaya başladı.
Türkçe adamsın lan. Demiştim daha güçlü gelecek diye. Ama yine de daha az hasar yedik. Oraya bir şey, sağa bir şey de atmak istemiyorum. Önceki yani koruma atar diyecektim. Ama kuleyi alacak galiba karakterlerimiz. Biraz da muhafızlar geliyor. Neyse domuzcukları koyalım. Çok hasar yemeden. Evet, beklediğim gibi. Hani bir iksir golemi mesela. Oyna. Devam edelim. Sağ. Bakalım. Özellik. İki iksirin özellik basmak için yaptım. Evet. Hayır be, olmadı. Adamın kulesi ölesiler sanmıştım. Kuleyi vermeyeceğiz, emin olun. Kuleyi. Kule. Kule. Bu arada iksir golemi oynamadan iksir golem destesi yaptım diyorum. Hızlı hızlı biraz. Özellikler büyük ihtimal soru. Ulan nasıl yapacağız ya bunları? Birazdan muhafız gelebilir. Bana muhafız niye yapmıyor? Teslim oldu. Adama win mi diyeceğim çünkü destemiz şey biraz toksik bir deste. Toksikliği yapmaya gerek yok. Çünkü bu adam karşıma bir daha çıkabiliyor. Sonra adamın gazabına falan uğrayız. Hiç gerek yok. İyi maçlar çıkıyor ya bence. Şaka maka binicili bir herif gelse ne yapacağız ya? Arkadaşlar bu arada shorts videolarına bakmayı unutmayın. Çok güzel editler yapıyoruz. Karşıdakinin de şey oynama ihtimali kaç diyecektim. Tamam. Korkmadım değil bu arada. Korktum adamdan. Aynı desteği oynuyor ya. Bizde aynı deste değil. Geçenki adamın aynı desteği oynuyor. Soldakine özellik basmayacağım çünkü adam ona evet bir şey basar diyecektim. Net bir şey basar. Onlar gelirken olsun. Biraz iksir kazanalım. Yaramaz attı. Buz büyücüsü attı. Yaramazı korumak için, tanklamak için.
Fişekçi atarken geriye gitti için buz büyücüsü vurdu orada. Yem mi yaptı lan onları? Bence bir atak gelir ya. Ok mu? Bence en doğrusunu yaptığımı düşünüyorum ben. Evet. Gördüğünüz gibi. Normalde ilk şey kullananlar, iksir golemi kullananlar mantıklı oynamadan ben mantıklı oynamaya çalışıyorum. Tomruğu elimden çıkarmayacağım. Şifacı basalım. Canı yüksek ve can basabilen bir kart. Oraya bir çete gelebilir herhalde. Tabii en mantıklısı. Abi tahmin var da doğru yere tahmin etmek. Tamam. Muhafızlara bir tık antiyiz bu arada. Çektiğimiz var ya. Bir şansa bak ya. Yıldırım. Yıldırımı dojladım yanlışlıkla. Yıldırım olduğuna emin bile değilim bu arada. Bunu acilen atmam gerekiyor. Bu bir tık şanslı. Lan nereye gidiyor? Bloklayıp bir tanesini engelleyebilir miyim diyecektim. Maç bitmedi ya, değil mi? Abi olaya bakar mısın ya? Hepsi İskelet Kral yüzünden. O İskelet Kral öyle yapmasaydı yemin ederim maçı kazanmıştık. Adam sağa koyuyorum. Adam kartı bir tık sola attığı için sola dönüyor. Ama sağdaki kart onun daha yakındı. Ona eminim. Yani çok korktum ya. Filin ana kulesini açtım sandım. Bu adam evet tam bunu diyecektim. Şey, dev mezarlık oynuyor diyecektim. Cidden dev mezarlık oynuyor. Gördüğüm an tanırım ben. Adam bir de tüm iksirini kullandığı için şu anda avantajlıyız. Hemen şuraya bir o korunsun be. Tamam. Buna şeyi basmam gerekiyor. Özellik basmam gerekiyor. Çünkü canı bir ve şeyi tanklayacak.
Bombacı biraz çok iyi iş yaptı ya. Biraz değil, çok iş yaptı. Bombacı olmasam şey yapmıştım direkt. Kuleyi almıştım tek ataktan. Birazdan evet. Oradan geleceğini beklemiyorum. Biz nasıl şeyiz ya? Neredeyse eşitiz. Mezarlık o kadar vuramazdı bence. Arkadan geri gerisi bırakalım. Bir fişekçi koyalım buraya. Birazdan mezarlık geliyor. Mezarlığı takmadan cadıya saldıracağım. İskelet kral geriye döneceğim değil mi? Bu karakterler maçı satmıyorsa oyunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum abi. Bak yemin ediyorum. Hayırsin ya, bir ok atacak şimdi oraya. Ok attığı anda iksir golemini yapıştırıp arkasından şifacıya destekleyeceğim. Bence son saniyeler atmaya çalışacak. Şimdiden çıkmaya başlayalım. Diğer kuleye gidiyor bak. Diğer kuleye gidiyor. Tek fırsatımız. Cadı ne yapıyor orada? Allah. Yani bir kule gitmedi ama döndürdü. İksir golemiyle uğraşsın. Ama çok iyi oyundu vallahi ya. Çok iyi kazandım vallahi. Beynimin %89'unu kullanarak. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Bir dahaki videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.